She just let me know, but ain't show no fear. It ain't safe out here, but she's still gonna hold on. It ain't safe out here, but she doesn't want.
Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizemnur Özgür. Beni daha önce görmediyseniz 14 aylık bir oğlum var. Ve son zamanlarda anne bebek temaları üzerine kendi hayatımdan, tecrübe ettiklerimden, öğrendiklerimden böyle video içerikleri üretiyorum. Dikkatinizi çekerse kanalıma göz atabilirsiniz. Bugün de yine böyle konuşmalı geçecek bir video. Çayınızı kahvenizi alın eğer vaktiniz varsa birlikte sohbet edermiş gibi bu konuyu konuşalım. Bugünün konusu zaten başlıktan da gördüğünüz gibi anneler için zaman yönetimi tiyoları. Size böyle bir yılı geçkin bir bebek annesi olaraktan edindiğim, tecrübe ettiğim, bana iyi gelen ufak çaplı tiyolardan bahsetmek istiyorum. Gün o kadar hızlı geçiyor ki değil mi yani? Sabah bir kalkıyoruz, bir bakıyoruz öğle uykusu olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş, akşam olmuş. Hızlı geçiyor ve bazen kendimizi kaybolmuş gibi hissediyoruz. Bu hepimizin hissettiği çok normal bir duygu. Öncelikle bunu idrak etmemizi istiyorum. Hislerimizin hepsi çok normal ve asla yalnız değilsiniz. Ben de aylarca öyle hissettim çünkü. Sürekli koşuşturmaca, aklımda bir yapılacaklar listesi, bebek bakımı, ev işleri, evde biten eksikler, sürekli her şeyi kontrol ediyoruz ve bunların hepsi eğer çalışmayan bir anneyseniz, evdeyseniz ve yardımcınız, desteğiniz yoksa hepsi inanın ki size bakıyor. Eğer çalışıyorsanız, çünkü şunu fark ettim, yarı yarıya biraz bölünebiliyor çalışan anneler. Hani ben de çalışıyorum, evet evin babası da çalışıyor, o zaman birlikte bazı şeylerin takibini yapabiliriz diye bu düzeni sağlayabiliyorlar ama evde çalışmayan bir anneyseniz evde olduğunuz için her şey sizin sorumluluğunuzda oluyor. Bu koşturmada, bu hengamede maalesef ki insan kendine vakit ayırmayı unutuyor. Yani sonuçta bugünler her gün böyle geçiyor. Yani her gün, haftanın her günü bu şekilde. Planlı, projeli değil de daha çok böyle minik tiyolar olarak bahsedeceğim. Bu tiyoları hayatımıza kattığımızda görüyoruz ki aslında ben öyle deneyimledim. Bunu yani oğlum 1 yaşını geçtim. Güzel bir şekilde oturttuğumuz rutine dayanaraktan gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Zamanla öğrendim. Aslında küçük değişiklikler büyük farklar yaratıyor. Bugün sizinle benim uyguladığım, işe yarayan ve gerçekten hayat kurtaran tiyolarımı paylaşacağım. Öncelikle ilk anladığım şeylerden biri zaman yönetimi demek. Her şeyi mükemmel yapmak değil. Ben burada büyük bir yanılgıya düştüm. Bebeğim olmadan önce yani her şeyi istediğim gibi bütün temizliğimi, yemeğimi dört dörtlük yapabiliyordum. Dolaplarım hep düzenliydi falan. Keyfime koltuk yıkıyordum. Öyle söyleyeyim. Koltuk siliyordum işte. <laughs> Sürekli ev değişimi, dekor değişimi yapıyordum ama bebek olduktan sonra bunlar olmuyor. Yani bunların olmasını bırakın, her şeyi mükemmel de yapamıyorsunuz. Zaman yönetimi demek her şeyi mükemmel yapmak değil. Lütfen siz de bunu kendinize öğretin ve tamamen günün her dakikasını planlamak da değil. Bu da mesela büyük. Ben mesela bocaladığımı hissettiğim, kendime hiç vakit ayıramadığımı hissettiğim zamanlarda hemen böyle gece oturur, bebeğimi uyuttuktan sonra bir kağıt kalem alır.
Ertesi günün planını böyle dakika dakika hazırlardım. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? O beni böyle kar topu gibi daha büyük bir sorumluluğun altına attı. Böyle giderek büyüdü bir kar topu, çığ gibi oldum yani. Bu sefer de checklistime check atamıyorum. Bu yapıldı, bu yapıldı yapamıyorum. Çünkü o kadar çok şey doldurmuşum, o kadar planlamışım ki her şeyi. Bir bebekle planlı yaşamak zaten zor. O yüzden ben de bu başlığın adını planlı annelik, yani zaman yönetimini planlayalım gibi bir şey atmadım. Zaman yönetimi tiyoları şeklinde bir başlık atmak istedim. Çünkü bebekle bir şey planlamak mümkün değil. Mesela ben şu anda oğlumun öğle uykusunda bu içeriği çekiyorum ama her an uyanabilir, planladığım gibi gitmeyebilir. O sebeple tamamen günün her dakikasını planlamak değildir zaman yönetimi. Bunu ilk önce kavradık. Bu arada bunları size böyle cümleler halinde söyleyebilirim ama ben bunları yaşaya yaşaya böyle deneyimledim. Gecelerce düşündüm yani neden olmuyor, neden mutsuzum. Evet, oğlumu çok şükür sağlıklı bir şekilde besledim, büyüttüm, bir yaşına geçti. Eşim desen çok mutlu, çok konforlu, işe gidiyor, geliyor, çamaşırı hiçbir şey eksik olmuyor ama ben neden mutsuzum, ben neden yoruluyorum? Bu noktada ben bunları idrak edip böyle bir düzen getirdim kendi hayatıma. Yani üzerine düşündüğüm şeyler bunlar. Gecelerce niye olmuyor, planlıyorum ama niye olmuyor diye. O yüzden üstüne bastıra bastıra söylememin sebebi İlk olarak bu bahsettiklerimi özümsemeniz gerekiyor. Mesela benim için sabahları uyanır uyanmaz anında yataktan çıkmak önemli. Çünkü şunu fark ettim ve gözlemledim ve deneyimledim kesinlikle. Mesela sabah uyanıyoruz, bebek uyandı. Şunu yapabiliyoruz. Beşiğin içine işte bir şunu atayım, işte şuna biraz oyalansın. Islak mendil paketini vereyim, biraz daha oyalansın, 5 dakika daha uyuyayım. Yani aslında bakarsanız ne bebeği oyalayabilmiş oluyoruz ne de biz 5 dakika kadar daha uyuyabiliyoruz. Yani ikisi de olmuyor. Yani bu kendimizi yormaktan başka bir şey olmuyor aslında. Gözümüzü açtığımız anda yataktan fırlamak. Tam anlamıyla fırlamak çok önemli. Buradaki fırlamaktan kastım tamamıyla kinetik enerji. Kinetik enerjinin verdiği o hisle beraber güne gerçekten çok enerjik başlıyorsun. Ne kadar çok erteleyip ne kadar çok biraz daha uyuyayım şimdi kalkmayalım falan deyip yatakta takılma süresini daha doğrusu arttırırsan gün de o kadar geç başlıyor, o kadar zor başlıyor ve öyle miskin bir şekilde de ilerliyor. Ama böyle uyandığın anda tak diye böyle hadi kalkıyoruz deyip çocuğu da alırsan o zaman her şey çok daha enerjik ve güzel ilerliyor. Bakın bunlar ilk başta çok önemsiz gibi gelebilir. Ama günün geri kalanındaki farkı inanın, deneyin, anlayacaksınız. Diyorum ya, ikisini de deneyimlemiş biri olarak bahsediyorum bunlardan. Bu arada sizin için buraya ufak tefek notlar aldım. Oraya da bakarak notlardan da hatırlıyorum. O yüzden bazen zaman zaman oraya da bakabiliyorum. Bir diğer tiyomuz küçük görevleri birleştirmek. Bunu kendi karakterimle çok bağdaştırıyorum. Ben zaten Oğlak burcuyum, biraz tez canlıyım. Bir iş için efor sarf etmek bana saçma geliyor. Yani ben o eforu sarf edeceksem aynı anda birkaç iş halletmeliyim. Ben her zaman böyle bir insandım. Mesela bazen şunu da yapabiliyorum. Benim oğlum kendi kendine uyumayı öğrendi. Ben bunun eğitimini verdim ona. Bunu da bir videoda bahsetmiştim. İzlemek isterseniz şuradan galiba çıkacak. İzleyebilirsiniz. Aynı zamanda da artık kendi odasında uyuyor. Odasını da ayırdım.
Bununla alakalı da video çekeceğim bu arada. Instagram'daki arkadaşlarım sürekli sorup duruyor ama ben buraya bir içerik çekmek istiyorum. Toplu şekilde yanıtlamak. Neyse mesela oğlum kendi kendine uyuyor ama bazen yanına uzanmamızı isteyebiliyor. Mesela bizim yatağımızda yatıyoruz. O da yanımızda yatıyor ve sağa sola dönerken uyuyakalıyor. Bazen bunların üstünde kitap okuyoruz. Kitabı bırakıyoruz. Yine kendi kendine uykuya dalıyor. Mesela oğlumu uyuturken arkasını dönüyor bana. Hani sarılma, temas etme, ayakta sallama gibi bir şey yok. Sadece yanına uzanmamız gerekiyor. O esnada onun görmeyeceği şekilde telefonumdan gelen maillerime bakıyorum ya da Instagram'dan gelen DM mesajlarıma bakıyorum. İşte yapılacaklar listemi oradan tık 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 hemen hazırlıyorum. Hem oğlumu uyutuyorum hem de bunları kontrol etmiş oluyorum. Hiçbir zaman bir işe böyle bir şey yapmadım yani. Hep böyle halledebilirsem küçük işleri birleştirdim. Bu tabii ki çok imkansız, uzak, alakasız işler olmasın. Birleştireceğiniz işler her zaman mantıklı işler olsun. Mesela ben yemek yaparken aynı anda bulaşık makinesi boşaltıyorum. Bu da çok işimi rahatlatan bir şey. Sadece bulaşık makinesi boşaltmaya odaklanıp sadece yemek yapmaya odaklanmıyorum yani. Hani bebekli evlerde hızlı olmak, stratejik olmak önemli. Denediğinizde, uyguladığınızda işinizi görecek şeyler bunlar. O yüzden bunu anneliklere çok işe yaradığını gördüğüm için listeye eklemek istedim. Yani tiyoların arasına sizlere de eklemek istedim. Ben mutfakta her zaman derli toplu çalışan bir insanım ama bunu alışkanlık haline getirdiğim için öyle. Mesela yemek yaparken eğer ki toplamazsam yemek yaparken mesela bir kaşık kullandım, salça aldım, atıyorum farklı bir kaşıkla tencerenin içine attım. O kaşığı geri lavaboya atarsam içine, tezgahın üzerine bırakırsam işleri daha da zorlaştırırım. Ne yapıyorum? Hemen aldım, suyun altına tuttum, hop makineye attım. O yüzden dağıtırken topla stratejisini her zaman uygularım. Mesela oğlumla da oynarken bir oyun çıkardık. Onunla ilgili oynuyoruz ve dikkati dağıldı. Farklı bir oyun istiyor. Tamam, farklı bir oyuna geçiyoruz ama ben bir yandan onunla o oyunu oynarken diğer taraftan diğer oyunu artık oynamaya bıraktığı oyuncağı topluyorum hızlı hızlı. Toplamazsam o orada kalıyor. Üstüne bir oyuncak daha geliyor. Üstüne bir kutu oyuncak daha açılıyor. Ve orası artık yani gözümde daha çok büyüyor. O yüzden dağıtırken toplatıyorsa her zaman işinize yarayacak. Bir diğer tiyom da bizim evimizdeki bir kural aslında bu. Mesela oğlum büyüdüğünde de ona da bu kuralı kesinlikle öğreteceğim. Zaten şu an biz yaparken de gözlemliyordur ama büyüdüğünde de kesinlikle onu öğreteceğim kurallardan bir tanesi. Bir yerden bir yere bizim evde giderken elim boş gidilmez. Elim boş gidemezsin. <laughs> Bu ne demek? Bu çocuk olmadan önce de benim eşime kazandırdığım bir alışkanlıktı. Çünkü böyle bir alışkanlığı yoktu. Mesela su içmiş, bardak yanında işte ve ayağa kalktı. O bardak yani oturma odasına ait bir eşya değil, mutfağa ait. O zaman sen ayağa kalktıysan elin boş gidemezsin. Mutfağa ait olan şeyleri toplayıp götürmelisin gibi gibi. Ya da ne bileyim mutfakta işte şarj kablosu kalmış, buraya ait bir şey kalmış ya da Asil'in bir eşyası kalmış oğlumun. O zaman mutfaktan hareket ederken, çıkarken etrafa şöyle bir bakarız ve bu alışkanlığı artık eşim de kazandı. O da aynı şeyi yapıyor. Yani hiçbir zaman böyle geçip gitmeyiz. Elimiz boş gitmeyiz. Mutlaka elimizde bir şey olur. Onu mesela ya kaldırır o anda yerine koyarız aynı oda içerisindeysek ya da alır yerine götürürüz giderken. Çünkü zaten bir yerden bir yere gideceğiz. <laughs> Ayaktayız.
Neden boş gidelim ki? Yani böyle düşünüyorum ve bunu siz de kendinize de alıştırdığınızda, eşinize de alıştırdığınızda, hatta çocuklarınıza da alıştırdığınızda inanın ki çok dağılan bir ortam olmuyor hiçbir zaman. Büyük bir dağınıklıktan kurtarmış oluyor aslında sizi. Bu da yani bizim evin tüyolarından biridir. Size de bir tüyo olarak söylemek istedim. Bu zaman yönetimi içerisinde bu bahsettiğim galiba şu an 3 tane tüyo oldu. Bunlar gerçekten sizin kendi kendinize hayatınızı kolaylaştırabileceğiniz tüyolardı. Bundan sonra yani vereceğim tavsiye şu ki her şeyi tek başınıza yapmaya çalışmayın. Destek almaktan çekinmeyin. Bunu ben daha önce ben hamileyken ya da ilk doğum yaptığım zamanlarda da duyuyordum. O zamanlarda bunu hayata geçirmek, bunu özümsemek pek kolay olmuyor. Çünkü böyle o kadar güçlü hissediyorsun ki kendini o annelik duygusuyla. Dünyayı kaldırabilirim, her şeyi başarabilirim. Ben kendim yeterim, yemeğimi de yaparım, temizliğimi de yaparım. Tabii ki de yaparsın bu arada ama senden geriye ne kalır? Sağlam bir psikoloji kalmaz. Ertesi gün o çocuğa gösterebileceğin bir sabır kalmaz. Gece uykusuz kalmaya gücün yetmez. Yani tamam yaparsın ama mutlaka bir şeyler gitmiş olur. Ya sabrın gitmiş olur ya kendi öz bakımını yapamazsın. Bu gider. Psikolojin gider. Eşine olan sabrın ve tahammülün azalır. Ama biz bunun olmasını istemiyoruz. Yani anne olmak her koşulda kendinden vermek değildir. Tabii ki de birçok fedakarlığın altına girmektir anne olmak. Beraberinde bunları getiriyor. Ama mümkün olduğu kadar kendimize de öz şefkati göstermeliyiz, öz değeri vermeliyiz diye düşünüyorum. Bu noktada en iyi becerdiğim şeylerden biri son zamanlarda destek istemek. Bunu ilk başlarda hiç yapamıyordum. Özellikle emzirme dönemlerimde. Yoğun bir emzirme dönemindeyken yani oğlumu bir yere bırakmak, birine bırakmak, bir saat ondan ayrı kalmak bana o kadar imkansız geliyordu ki. Aslında şansım da varken ailem yakın, ablam yakın falan. Çoğu zaman kendim o diş ataklarını, huysuz olduğu zamanları hep evde böyle yemeğimi de temizliğimi de onun bakımını da huysuzluğunu da böyle şey yaparak idare ederek halletmeye çalışıyordum. Ama bugünkü Gizem, yani bugünkü ben kesinlikle böyle düşünmüyorum. Destek alabilirdim, çağırabilirdim, oğlumu götürebilirdim ve ben bunu yaz döneminde biraz biraz aştım. O da şöyle oldu. Burada evimize yakın bir tadilat vardı ve çok ses geliyordu. Oğlumu uyutamıyordum. Sürekli böyle çocuk korkarak uyanıyordu. O dönemde alıştım. Anne işte evde dağınık kaldı. Her seferinde ben çocuğu uyutmaya buraya geliyorum. Kızım sen git o zaman. Yani çocuk zaten burada uyuyor. Evet gidebilirim falan diyerekten sonra gittim. İşte temizliğimi yaptım, bir gün eve geldim bebeği bırakıp. Yani tabii ki de ilk zamanlarda çok tuhaf geldi ama başardım yani bunu. Sonrasında bana çok iyi geldiğini fark ettim. Çünkü kendi kişisel bakımlarımı da yaptım o gün. Duşumu da aldım uzun uzun. Yemeğimi de hallettim. Sonradan bebeğimi aldım mesela. 2-3 saat hiç kimse, onlar da çok mutlu oldu. Onlara da dokunmadı. Bana da, ben de aşırı ay duramam bebeğimsiz, oğlumsuz falan olmadım. Aksine çok daha tahammüllü, çok daha sabırlı, çok daha sevgi dolu bir anne olarak çıktım oğlumun karşısına. Akşamımız da öyle güzel geçti mesela. Herkes size eminim ki diyecektir ama bir kez de ben diyeyim. Belki videoma denk gelir bir anne, nasıl başaracağım, bırakamıyorum.
Diyordur ve biz neredeyse bağımlılığa doğru gidiyorduk yani oğlumla. Hani o bana değil ben ona daha çok bağımlı gibi bir noktaya gelmiştik bir noktada ve orası inanın ki hiç sağlıklı bir nokta değil. Bunun farkındalığına vardıktan sonra söyleyebiliyorum bu arada. Bu handikapın içindeyken onu anlamıyorsunuz. Deneyimlediğinizde böyle bir 15 dakikalığına bırakın, yürüyüş yapın. Minik minik dakikalarla başlayın. Sonra yarım saatinde bir markete gidin gelin. Babaya da partnere de lütfen iş paylaşımı yapın. Yani bunu yapmayan var mıdır bilmiyorum. Pek dillendirmek istemiyorum. Hani buraya not almışım. Hani bazen evde partnerinizden, ailenizden ya da arkadaşlarınızdan yardım istemek hem size hem çocuğunuza iyi geliyor diye. Yani bugün çocuğu sen yıkar mısın demek eşinize mesela. Ben uykuya hazırlıyorum, sen de yemek masamızı toparlar mısın demek. Hatta sizin demenize bile gerek yok yani gözü görmüyorum aslında ama hani bana öyle mesajlar geliyor ki benim çocuğumun bez numarasını bile bilmez eşim, bir kere bile almadı bezini, bakımını da yapmadı, bir kere bile yıkamadı falan, böyle mesajlar gördüğüm için de hatırlatıyorum. Bana diğer türlüsü hani hatırlatmak da çok saçma geliyor. Yani senin gözün görmüyor mu? Yani ben çocukla ilgileniyorken sen de tabii ki orayı toplayacaksın. Aslında olması gereken bu. Ki bizim evimizde de böyledir. Hani çok şükür o konuda eşimden yana hiçbir sorunum yok. Yani oğlumuzu gece uykusuna hep babası hazırlar ve uyutur. Emzirme döneminde tabii ki benim emzirip bıraktığım bu ek gıda dönemine kadar falan bir süre var elbette ama ondan sonrasında özellikle şöyle 7. ayından sonra falan hep uykularına babası geçirdi. Şu an dediğim gibi 14 aylık, her gece uyku rutinini beraber yaparlar. Eğer ki aksi bir durum yoksa, işte eşimin çok başı ağrıyordur, hastadır, griptir, yaklaşamıyordur. O tarz durumlar olmazsa eşim işten geldiğinde yemek yenir. Sonrasında oğlumu alır. Birlikte ellerini yüzünü yıkarlar, dişini temizlerler, fırçalarlar, uyku tulumunu giydirir. Birazcık böyle konuşurlar, sohbet ederler, belki kitap okur. Hırpalamalı oyunlardan sakin oyunlara doğru geçerler ve sonrasında eşim uyutur ve bırakır. Sonra yanıma gelir. Ha, eşim bunları yaparken ben ne yapıyorum? Ben de çay hazırlıyorum mesela bize. Mutfağı toparlıyorum. Mutfağın kapanışını yapıyorum. Çayımızı koyuyorum, atıştırmalıklarımızı hazırlıyorum ya da bir meyve ya da oturacaksak bir film açıyorum falan. Tamamen bunları söylemekten çekinmeyin. Eğer ki bunları gözeten bir eşiniz yoksa siz söyleyin. Hani ben bunu yapıyorum, sen de bunu yap. Bebeğe eğer o gün tahammülünüz yoksa çocuğunuza, bugün artık benim kotam doldu. Ben daha fazla eğer çocukla iletişim içinde olursam onu kırabilirim. Tahammülsüz davranabilirim. Lütfen sen ilgilenir misin deyin. Kesinlikle bunu söyleyin. Bebek için de sizin için de çok daha iyi olacak. Yani zaten bizim evde baba eve geldikten sonra benim mesaim bitiyor gibi oluyor. Yani biz bu rutini o kadar güzel oturtturduk ki eşim eve gelir ve ben <laughs> mesaim biter arkadaşlar bana eyvallah <laughs> falan diyerek oğluma da eşime de hemen böyle bir dinlenme moduna geçerim yani. Çünkü ona ihtiyacım var. Bunlar önemli. Destek istemek önemli. İş dağılımı, görev dağılımı önemli. Ve diğer bir önerim size, Arkadaşlar bu da tüyo olarak alabileceğiniz bir şey. Gün zaten bizler için çok hızlı bitiyor değil mi? Hızlıca bitiyor. O sebeple başımızı yastığa koyduğumuzda hemen böyle aklımıza fırfır dönüyor. Bugün ne yaptım 4 sahi yani ne bitirdim, ne hallettim, ne yaptım? Hani işte bunu düşünüp de aklımıza yapılacak bir dolu işimiz geliyor ya. Sonra çok üzülüyoruz, pişman oluyoruz, hiçbir şey halledemedim, bugün de hiçbir şey yapamadım, gün boşa gitti falan gibi düşünüyoruz hatta. Sonra ne oluyor bu düşüncelerin peşine? Biz kendimizi işe yaramaz hissediyoruz. Bakın bu çok tehlikeli, çok zarar veren bir şey kendi benliğimize. Yani öz şefkatimizi düşürüyoruz, kendimizi suçluyoruz. Duyguları hissederek uykuya dalmak da bence bir insanın kendi kendine yapabileceği en kötü şeylerden biri, biliyor musunuz? Yani kendimizi bu hislerle uykuya bırakmak. Bunun yerine <laughs> hemen orada da bitiyor, yapıştırıyorum. Üçlü öncelik listesi hazırlayın kendinize. Günün sonunda en az 3 şeyi tamamlamış olmak demek. Yani kendinize dev dev büyük büyük görevler, hedefler koymuyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bugün en az 3 şeyi halledeceğim. Mesela listeye bakıyorsunuz. Kalabalık bir listeniz var değil mi? İşte kurutma makinesi temizlenecek. Kedimin tırnakları kısaltılacak. Mutfak çekmecelerim düzeltilecek. İşte oğlum çok fazla el izi yaptı. İşte oyun odasındaki cam silinecek gibi gibi böyle listeleriniz var. Ya da kendinizle alakalı da işte saç maskesi yapacağım, diplerimi boyayacağım gibi gibi böyle o liste bayağı kalabalık. Sizinle ve ailenizle alakalı, evinizle alakalı işler mevcut, yapılması gereken şeyler var. 3 tanesini seçiyorsunuz. Sadece 3 tanesini ve o gün içerisinde sadece o 3 tanesine odaklanıp sadece onu yapıyorsunuz. Çocuğunuzun odasında 5 çekmeceli bir şifonyer var ve orası karman çorman 5 katı da diyelim ki. Bir girişmeye 5 katını da toparlayacağım demiyoruz. Bak ben bu hatayı çok yapıyordum önceden. Bu sefer oraya odaklanıyorum. Günün sonunda bir tek orayı halletmiş olarak günü bitiriyorum. Çünkü çocuk da ağlıyor, bunalıyor, orası çok uzun sürüyor, pişman oluyorum 5 tanesini bir döktüğüme falan. Hayır, bunu yapmıyoruz. Şöyle yapıyoruz. O çekmecelerden bir tanesini bugün halledeceğim. Kedimin tırnaklarını keseceğim. Gece yatmadan da saçlarıma maske yapacağım. Bitti. Daha fazlasını kendinize yüklemiyorsunuz. Ne oluyor biliyor musunuz? Gün içinde bunu böyle hedefliyorsunuz ya, o liste giderek erimiş oluyor. Yapılacaklar listesi azalmış oluyor o hafta içerisinde. Ve şunu görüyorsunuz. Kendinize de ilgilenmişsiniz. 3 tane de şey halletmişsiniz. Gece yattığınızda ben bugün ne yaptım mesela? Aslında siz o gün çok şey yaptınız. Yani çocuğunuzun karnını doyurdunuz, bakımını verdiniz, eşinize aynı şekilde falan filan hani. Ama biz çok acımasızız ya, hani bu yapılacaklar listesine takıyoruz. Ben bugün ne yaptım, boş boş geçirdim dediğiniz noktada hedeflediğiniz o 3 şey aklınıza geliyor ve şöyle yapıyorsunuz. Aa, o çekmecelerden birini hallettim. Çocuğun tırnaklarını kısalttım, kediden bahsediyorum. Ya da işte kurutma makinesini detaylı temizleyecektim. Onu hallettim, onu temizledim.
Ya da işte çiçeğinizin saksısını değiştireceksiniz. Bir de çiçeğimin saksısını değiştirdim. Oh çok şükür onu da hallettim bugün diyorsunuz. Ve kendinizi suçlama duygunuz azalmış oluyor. Hatta hiç olmuyor. Çünkü halletmişsiniz yani 3 tane kocaman şey yapmışsınız aslında bakarsan. Yani dev dev büyük listeler hazırlamaktansa böyle 3 tane şey hedefleyip üçlü öncelik listesi hazırlamak kendinize çok kurtarıcı oluyor. Lütfen bunu da tüyo olarak alın, bir yere not edin ve hayatınıza geçirin. Evet, benim size verebileceğim tüyolar 3 aşağı 5 yukarı bu kadar. Daha eklesem eklerim ama çok uzun bir video olur ve biz annelerin o kadar zamanı yok, bunu biliyorum. Benim için de şu an yok. Oğlumun hızlıca çorbasını yapmam gerekiyor. Uyanacak birazdan. Sizlerin de o kadar vaktini almak istemiyorum ama şu şekilde kapatmak istiyorum. Günün sonunda ne olursa olsun kendinizi yargılamayın, olur mu? En önemli tüyo bu. Ve ne olursa olsun mutlaka gün içerisinde kendiniz için de bir şey yapmış olun. Öğrenmek istediğim bir bilgi varsa onunla alakalı bir şeyler dinlemek. Bu da günün sonunda benim kendim için yaptığım bir şey olarak bana kendimi iyi hissettiriyor. Önemli olan esnek olabilmek ve kendinize karşı anlayışlı olabilmek. Yani bütün bahsettiğim tüyoları uyguladığınızda göreceksiniz ki hem işleriniz minik minik şekilde erimiş, gitmiş, böyle hallolmuş. Hem de siz de kendinize vakit ayırabiliyorsunuz. Buna ayıracak zamanınız da kalıyor. Umarım bugün paylaştığım tüyolar size ilham olur ve gününüzü biraz olsun hafifletir. Yorumlarda bana kendi zaman yönetimi tüyolarınızdan bahsederseniz çok sevinirim. Ben de bunu böyle yapıyorum, şunu şöyle yapıyorum, çok iyi geldi böyle yaptığımda dediğiniz şeyler varsa ben de bunları görmek, duymak çok isterim. Benden beklediğiniz başka YouTube içerikleri varsa bunları da yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Oh, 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 oh. Uh, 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 uh.